Merhaba arkadaşlar, bugün Minecraft Hunger Games videosu çekiyoruz ve tek başıma Hunger Games'e giriyorum. Evet arkadaşlar, bundan bir önceki bölümde Hunger Games çekmiştik yine ve onda kazanmıştım. Bugün de kazanacağım. Yani kazanmaya çalışacağım. Ve bunu beğenmenizi istiyorum yani. Elimden geleni kadar oynayacağım. Hadi başlıyoruz. 10 saniye kaldı. Başlayacak. 5, 4, 3, 2, 1, başla. Evet arkadaşlar, Hunger Games başladı. Hemen chestlere koşmam lazım. Lazlak var. Arkadaşlar üzgünüz. Minecraft Hunger Games'imize lag girmişti. Ondan chestleri açamadığımdan dolayı ben de yeni bir server'a gireceğim. Hadi bakalım. 11. Güzel. 3, 2, 1, başla. Güzel başladım. Oh tamam, lag yok arkadaşlar. Ama bu benim en sevmediğim serverlardan. Ondan yani çok zorlanabilirim. Kılıcım yine yok. Bir video hani Mert oyunda isimli bir video çekmiştik ve onda da kılıcım yoktu. Sonradan gelmişti. O evi bulmam lazım yoksa yenilirim. Demir kılıçlı var yine. Şuradan gidelim arkadaşlar. Belki burada bir tane buluruz. Devam edelim. Burada olabilir mi acaba arkadaşlar? Evet, olabilir belki. Bakalım. Oo, yer varmış burada. Of, chest. Oo, demir kılıç. Güzel. Şimdi ben bu demir kılıçla artık kendimi arkadaşlar kendimi idare edebilirim. Bakın başka chest var mı? Yok herhalde. Aha var. Evet, işte budur arkadaşlar. Bir de yayın olsaydı güzel olurdu aslında. Bakalım CD var mı? Yok. Ben şurada bir ev biliyorum herhalde. Aha şu ev. Bu evde bir sandık olmalı arkadaşlar. Ben bu serverda oynamıştım herhalde. Evet. Vardı. Vardı gerçekten. Şimdi arkadaşlar şuraya koymam lazım. Bakalım. Bir işe yarıyor mu bunlar? Herhalde ışığı kapatıyor bu. Evet arkadaşlar. Bu evden de ayrılıyoruz. Şimdi şuraya gireceğiz. Orada bir chest var benim bildiğim. Çünkü ben öyle düşünüyorum yani. Aha var gerçekten de yine. Alayım. Demir kılıcı niye alıyorum diye sorarsanız belki benden güçlü biri vardır ama demir kılıcı yoktur. Ondan da o demir kılıcı bulursa beni kesebilir. Ondan onu her zaman yanıma alıyorum demir kılıçları bulduklarımı tabi.
İşte böyle. Sonra da depomda kalıyorlar. Zaten fazla depom var. Ondan bir sorun olmuyor. Chest var mı burada? Yokmuş. Doğrusu buralara hiç gitmemiştim. Aa, burası neresi ya? Ne diyor? Emergency. Lightning switch. Olamaz. Ne oldu? O süper. Ben sanki bir şey gördüm arkadaşlar. Ha, yok arkadaşlar, bir şey değilmiş. Şurası açılmış ve herhalde bir adam geliyor. Bunu halletmem lazım arkadaşlar. Sonra ooo. Oo, arkadaşlar adamı kestim. Adamı kestim arkadaşlar. İşte gördüğünüz gibi adamı kestim. Yeah. İşte bu. Şimdi kolaysa kişiler gelsinler. Yani bu el kazanabilirim artık. Çok büyük bir ihtimal kazanacağım da. Ha, ya belki kazanırım. O belli olmaz. Şimdi başka bir şey eve girelim. Burada bayağı ev var çünkü. İlk arabalara bakalım. Oo. Oo. Arkadaşlar demir zırhım. Ay demir setim. Ve artık arkadaşlar bakın, gördüğünüz gibi bayağı zenginim. Ve bu videoyu kesinlikle YouTube'a atacağım. Çünkü bayağı güzel yerler buldum. Bir yerlerde de chest buldum. Aha bir tane daha bakın arkadaşlar, yani şanslılığa bakın. Ben en iyisi yine şu demir kılıcı alayım. Arkadaşlar depom doldu. Bunları koymam lazım. Yoksa depom dolu kalabilirim. Ondan bir şey alamayabilirim bir kişi kesince. Şunu şuraya koyalım. Süper. Arkadaşlar şurada bir gizli geçit yok. Ha, oraya gitmiştim. Araba vardı. Aha adam. Arkadaşlar yine bir adam daha buldum. O adam herhalde yenerim belki. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi bir adam daha kesiyorum. İşte yine kestim. Şunu alayım arkadaşlar. Bir işime yarar. Hop. Buraya bir tanesini atmam lazım arkadaşlar. Depom feci doldu. Yani düşünemezsiniz bile. Şunları da atayım. Bunlar bir işime yaramaz. Şunu alayım ben. Belki birinin işine yarar ama. Yani bir deri set yapar yani işte ise.
Ama onlar bence yapamayacak. Çünkü onlar bakana kadar ben onları keserim herhalde. İki kişi kestim gördüğünüz gibi. Ve çok benden daha güçlü olan birini de kestim. Ve deathmatch başlıyor. Olamaz. Adamlar güçsüz görünüşe göre. Ve team'de değil. Ve ben el kazandım sayıyorum. Gerçekten de kazandım. Rahatça böyle. Rahatça şunları yeneyim arkadaşlar. Heh, kazandım. Yuhuu, kazandım. Arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar. Bir dahakini de çekeceğim. Bugünlük görüşmek üzere.